Tamam.
Ha.
Michael Jackson'a geldim de.
Michael Jackson'a geldim. Misafiriyim. Michael Jackson.
Michael Jackson kimdir abi?
Michael Jackson kimdir diyor.
Sizin otelde kalıyor de.
Sizin otelde kalıyor ne oluyor?
Bizim otelde şu an kalamıyor ki abi.
Yok.
Kapalı.
Otelimiz kapalı ne oluyor?
Mümkün değil kocacığım. Şey ben biraz özel bir misafirim, belki ondan dolayıdır. Sen de ki psikiyatrist Michael Jackson.
Gene de soralım.
Psikiyatrist Michael Jackson'a.
Otel
Psikiyatrist ha.
kapalı.
Yok otel kapalı diyorlar. Ne oluyor otel değil mi?
Evet kocacığım.
Tamam önündeyim kapalı diyorlar.
Allah Allah.
Evet.
Bir saniye bir tanem. Ben arayayım. Bir iki dakika bana şey yapsana, ben arayayım bir.
Tamam ara.
Bekle aşkım.
Tamam.
Alo, iyi akşamlar. Misafirim geldi. Aşağıda kendisi de şu anda. İçeriye girmesi gerekiyor. Lütfen misafirimi içeri alır mısınız? Evet evet, kendisi şu an aşağıda teyit veriyor zaten. Hı hı. Avukat aynen. Avukat Malafat. Aşkım.
Efendim.
Lobinin orada mısın?
Tamam.
Lobiye de ki Malafat Hanım'a çıkacağım de.
Malafat Hanım. Malafat Hanım. Tamam. Tamam. Bir saniye. Mustafa abi. Malafat Hanım. Malafat Hanım. Bu otelde kalıyormuş.
Abi otel kapalı, tadilatta.
Kapalıymış, tadilattaymış. Ne oluyor otel?
Ya
Otelin adı ne oluyor mu?
bir saniye soruyorum. Ya benim kaldığım, ben kusura bakmayın İstanbul'dan geldim de buraya. Otelin ismi Nevali Otel mi acaba? Çünkü şu anda arkadaşım Nevali Otel'de. Aa, tamam tamam. Hayır ben Nevali Otel'deydim de çünkü ondan dolayı. Aşkım Grand Urfa Otel'miş.
Grand Urfa.
İpek Yolu Bulvarı üzerinde diyorlar.
Tamam.
Ay özür dilerim sana, kurban olurum ben sana ya.
Doğrudur. Yo estağfurullah estağfurullah. Yakınım zaten oraya da geldim.
Tamam tamam aşkım, özür dilerim ya.
Yo estağfurullah. Eski sor bakayım şey mi? Eski Köran Oteli orası mı?
Sorayım kocacığım. Ay Eski Kören Otel'in orası mı?
He? Eski Kören Oteli mi?
Evet, eski Kören Otel'in orası. Abide Köprülü Kavşağı'nın olduğu yermiş.
Tamam işte eski Kören Oteli.
Aynen, eski Kören Otel'in olduğu yermiş kocacığım.
Urfa Grand, tamam geliyorum zaten 7-8 dakika orada olurum.
7-8 dakika.
Ha, ne oluyor ben biliyorum, tadilata geldim, adamlar diyor tadilata kimse yok diyor.
Ben de aşkım işte oraya gitmiştim, sandım orada kalıyorum ama burası Grand Urfa Otel'miş.
Tamam aşkım, önemli değil.
Tamam kocacığım, bekliyorum.
Tamam oraya geldim seni ararım.
Heh, aynen aşkım.
Tamam.
Hadi öptüm seni.
Ben de.
Malafat Hanım. <laughs> Malafat Hanım. Çok iyi. Aha. Canan gelecek. Hemen arıyorum aşkım. Şunu arayayım, bir Ruşen Park'a gönderecektik bir tanesini. Dur. Malafat Hanım. Alo.
Merhaba canım.
Merhaba canım.
Geldim geldim.
Neredesin şu anda?
Ben şimdi giriş kapısına yakın bir yerdeyim de.
Tamam.
İçeriye arabayla mı gireyim yoksa
Araba aşkım.
normal?
Yo, girebilirsin. Arabayla da girebilirsin. Ama güvenlik izin vermesi gerekiyor.
Ha, anladım. Ha, o zaman şey yapayım ya, dışarı park etsem olur değil mi?
Olur, fark etmez aşkım. Zaten geniş araziler burası.
Tamam. Ben o zaman bir dakika sonra şey giriş kapısındayım, tamam mı? Oradan
Tamam, ararsın sen beni güvenlikte. Tamam kocacığım.
ben ne diyeceğim şimdi?
Sen güvenliğe geldin mi ara beni aşkım.
Kaçıncı kat? Tamam canım. Hemen arıyorum. Bir dakika sonra ararım.
Tamam kocacığım. Şimdi bu arayacak bizi.
Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Şervan, nasılsın?
İyiyim Şervan, sen nasılsın?
Ya ulaşamadım sana. Arıyorum meşgul. Beni ara, kontrolüm yok dedim. Tamam dedim, ben arayayım dedim.
Evet.
O ara teyzem geldi yukarıdan falan filan.
Senin mi teyzen geldi?
Ya ben şeydeyim, İzmir'de iş yapıyorum. Ben asıl yerim İstanbul'da.
Tamam.
O sefer teyzem dedi beni bırakır mısın? Dedim bırakırım seni İzmir'e.
Hı hı.
Bugün de İzmir'i gezdim, son kez dönüyorum diyor ya.
Tamam.
Öyle işte, sen ne yapıyorsun?
İyiyim bir tanem, ben ne yapayım, evdeyim, öyle oturuyorum işte.
Evin nerede?
Mavişehir'de.
Nerede?
Mavişehir.
Ora nereye?
Sen neredesin şu anda?
Ben Karaburun'dayım.
Karaburun neresi?
Karaburun bu şey Çeşme'ye doğru.
Oo, bir tanem ben İzmir'deyim.
Tamam, ben de İzmir'deyim.
Tamam, İzmir Karşıyaka oluyor yani benim olduğum yer.
Karşıyaka'dasın sen.
Aynen.
Buraya 100 kilometre ama.
Evet bir tanem.
Bugün oradaydım ya. Göztepe stadının oradan Karşıyaka'ya geldim. Tepecik diye bir yer varmış, meşhurmuş.
Evet.
Tepecik'te öyle arkadaşlarımız vardı cezaevinden. Onlarla oturup.
Tamam.
Ondan sonra gezdim öyle. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, ben de oturuyorum öyle, buluşacak birini arıyordum işte.
Konuşacak birini arıyorum bu saatte.
Evet.
Bu saatte yat artık, saat 12 olmuş.
Hayatım burası İzmir. Burada gece yeni başlıyor.
Allah Allah.
Tabii canım, sen ne sandın İzmir'e?
Ne bileyim, İstanbul'a göre bura köy ya.
Köy mü?
Vallahi bana göre köy burası.
Ağzından çıkanı kelime kulağın duysun, tamam mı? İzmir'e köy diyemezsin.
Öyle mi?
Kırarım senin ağzını bak.
Kaç kişiydi?
Tek yumrukta indiririm bak seni, tamam mı? Ben de cezaevinden çıktım.
Biliyorum.
Benim lakabım Tatar Ramazan.
Neyden?
Tatar Necla.
Neyden? Neyden girmiştiniz?
Cinayet. Alo.
Alo.
Heh, neredesin kocacığım?
Şimdi giriş kapısındayım da.
Tamam.
Güvenlik var burada.
Aynen aşkım.
Merhabalar.
Güvenliğe Nesquik'e geldim de.
Efendim? Ne? Üç anlamadım.
Nesquik Hanım'ın misafiriyim de.
Nesquik Hanım'ın misafir, Nesquik Hanım'ın
İsmi ne?
anlamadım, ismi ne?
Nesquik Hanım.
Nesquik Hanım diyor ama.
Öyle biri yok abi.
Öyle biri yok canım.
Hayatım, Ugandalı Nesquik.
Ugandalı.
Evet, Ugandalı Nesquik.
Daire kaçmış?
Daire kaçtı?
Daire 16 aşkım. Yalnız burayı bana teyzem tuttu.
Daire 16.
Teyzemin ismini mi vermem gerekiyor?
Teyzenin ismi neydi?
Efendim?
Teyzenin ismi neydi?
Avukat Malafat.
Şimdi Sermina Life değil mi
Abi Sermina Life'da mı? Sermina.
Evet aşkım.
burası? Sermina Life. Blok ne?
B blok kocacığım. Avukat Malafat da bilirler.
B blok diyor.
Niye?
B blok numarası kaç?
16. Avukat Malafat.
16.
Yok abi, öyle biri yok mu orada ya?
Yok canım, öyle biri yok.
Bebeğim mümkün değil.
Sen şey yap ya, sen buraya gel de öyle şey yapalım ya.
Tamam kocacığım, bekle geliyorum. Alo.
Alo.
Heh, efendim kocacığım.
Geldim aşkım.
Tamam gel aşkım şimdi.
İçeriye gireyim, Malafat Hanım mı diyeyim?
Evet, Malafat Hanım'ın misafiriyim de.
Sen söylemişsin zaten.
He, ben de hani konuşmuşum, senden teyit alacaklar sadece.
Tamam. Tamam.
Gel, kapatma kocacığım.
Tamam. Kapatıyorum. Malafat Hanım'ın misafiriyim. Malafat Hanım'ın misafiriyim. Burada. Evet. Misafiriyim. Kalacak mısınız? Ben misafiriyim.
Hayır, misafiriyim de aşkım.
Misafiriyim sadece. Bir iki saat yanında kalacağım.
Sendeki Malafat sizi aramış de.
Malafat sizi aramış zaten. Malafat sizi aramış misafirim kapının önünde diye.
Psikiyatrist Michael Jackson'ın bilgisi var de.
Psikiyatrist Michael Jackson'ın bilgisi vardı. Hoş bulduk. Malafat Hanım'ın misafiriyim de sizi aramıştı zaten. Malafat Hanım. Psikiyatrist Michael Jackson. Evet. Adalet değil. Adalet değil. Psikiyatrist Michael Jackson. Grand Urfa.
Adalet değil aşkım, Malafat.
Malafat işte ha. Grand Urfa değil mi? Grand Gülizar değil.
Evet kocacığım.
Tamam geldim. Bir saniye adama vereyim.
Bak sendeki... Hayır sakın. Babamı tanıyorlar aşkım.
Adama.
Selamünaleyküm abi.
Alo.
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 Merhaba.
Merhaba beyefendi.
Şimdi sizin misafiriniz geldi de.
Ben kocamı alabilir miyim?
Pardon?
Kocamı alabilir miyim?
Tabii ki veriyorum.
Grand Urfa. Alo.
Aşkım güvenlik babamı resepsiyon babamı tanıyor. Burayı babam bana tuttu ya. Çok muhatap etme.
Ha?
Kendin muhatap ol. Senin müvekkilim o. Sen de ki bak Jennifer Lopez'in odasına çıkacağım de.
Tamam.
Alo.
Alo.
Alo. Heh, ne oldu kocacığım?
Seni taklit ediyor Gaga Bulut TikTok'ta.
Ne?
Seni taklit ediyor. Yayında izletirim. Bak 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 bak.
Hayatım aramıza kara kedi sokuyorlar. İnanma onlara, o ben değilim.
Alo.
Alo.
Efendim.
Ne oldu kocacığım? Birisi açtı yayını.
Ha.
Yayını izliyorlarmış birisi.
Seni izletiyor yayınlarda.
Güvenlik beni takipte.
TikTok'ta. Bak öyle değil mi? Bak bakalım ne diyor?
Aşkım erkeklerle birlikte olduğumuzu bilmiyorlar. Söyleme kimseye.
Tamam. Gel abi. Tamam.
Senin evli olduğunu bilmiyor kocaman Urfa. Adamlara rezil olacaksın orada.
Adam Urfa'ya etiket oldu. <laughs> Resmen arkadaşlar çevresindeki insanlar yayını izliyormuş. Ay şaka gibi ya. El salla. El salla. <laughs> Biri arıyor. Alo.
Alo.
Buyurun.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
Öyle ben deyim.
Dinliyorum.
Tanışmak istiyordum ha. Numaranı verdin ya.
Evet, tanışalım. Nereden?
İzmir Ayrancılar.
Ayrancılar. Güzel. Bornova bende.
Sen neresi Bornova?
Bölge.
Ha.
Çay atanlar Allah kesenize bereket versin.
Sabah oradaydım.
Çay atanlar Kadir kesene bereket. Abi çay görevinin %50'sini yaptık. Son %50'lik.
Alo.
Verdim Noir'a. Alo.
Sesin gitti.
Canım bir saniye, 2 dakika arayıp seni çaldıracağım, ara beni, tamam mı?
Tamam.
Alo.
Alo.
Kocacığım indim aşağı, yoksun.
Ha, buradayım ben, dışarıdayım ben dışarıda.
Aşkım sen doğru ev, Ruşen Park evlerindesin değil mi?
Evet. Sine Life mı deniliyor ya?
Hayır aşkım sen Sermina Life'da mısın?
Bir saniye. Sermina Life, evet.
Hayır aşkım, Ruşen Park evlerine geleceksin, kurban olduğum.
Nereye?
Ruşen Park evleri Sermina Life'ın aşağısında.
Ha, ama sen Sermina Life dedin ya. Yazdın ya oradan WhatsApp'tan.
Hayır aşkım, ben Ruşen Park dedim.
Ona göre geldim.
Ben Ruşen Park dedim.
Hayır hayır bak. Sermina Life yazıyor bak şeyde.
Allah Allah, yanlışlıkla yazdım o zaman kocacığım.
WhatsApp'ında. Bak. Emin misin sen?
Evet kocacığım.
Ne yazacağım ben şimdi?
Ruşen Park evleri.
Ruşen Park Evleri.
Evet kocacığım.
Tamam canım.
Tamam aşkım.
Oldu.
Bekliyorum. Canan, gelecek o dediğin numarayı arıyorum. Dur. Alo.
Selam.
Selam.
Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok şükür.
Buyurun. Dinliyorum.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, çok şükür. Ne yapalım?
Güzel. Evet.
Yani Yani.
Kozak kurt yani. The gorrabba ve kuzda cihetlerim. Yürü git. Yani şişirdim bir tarafımı 2 dakikada. Kapat ayol. Canan şimdi bir tane numara vermişsin sadece. Gelecek diye. Tamam mı? Onu arıyorum. Yapıştır. Arıyorum onu. İki görüntülü için var. Ali attı. Bir de gelecek var. Bir tane daha atıyorum. Şimdi Canan 48 48'i arıyorum şu anda.
Alo.
Alo.
Ne haber?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Uzanıyorum.
İyi. Nerede anne?
İzmir.
Neresi?
Şu an Alsancak, normalde Bornova.
Az, normal, güzel. Ben de Bornova.
Süper.
Ne yapacağız? Buluşacağız mı? Numaranı verdi de şimdi buluşalım mı, bulaşmayalım mı?
Yani buluşabiliriz. Sabah diyorsun herhalde.
Yo şimdi.
Sabah görüşmek için falan dedin ama öyle hatırlıyorum.
Yok şimdi diye yazmışımdır bir tane.
Tamam. Olabilir, buluşabiliriz yine.
Tamam. Yerim var. Yalnız yaşıyorum. İstersen gelebilirsin.
Tamam, teksin yani. Yalnızsın.
Evet yalnızım.
Tamam. Sabah buluşuruz diye gördüm ama tamam, planlayayım hemen ben şimdi.
Canım ben sabah müsait değilim yani. Sabah görüşmüyorum. Yanlış yazmışımdır büyük ihtimalle. Hani şimdi yerine.
Muhtemelen, muhtemelen. Anladım.
Sabah, ben sana sabaha kadar takılırız dedim.
Hmm.
Bak mesaja görürsün zaten.
Tamam tamam canım. Hemen bir şey yapayım, kafamı toplayayım, hemen yazıyorum sana. Gelirim muhtemelen. Bir aksilik olmaz, tamam.
Tamam canım. Tamam.
Tamam bakalım.
Bekliyorum, bay bay.
Hadi, tamam canım, bay bay.
Adamın sesi gerçekten çok tatlıydı arkadaşlar.
Alo.
Ben bile aşık oldum sesine. Alo.
Canım şu anda geldim. Dışarıda mısın?
Hayır kocacığım eve girdim. Gel sen güvenliğe.
Evet. Ne diyeceğim ben?
Gel bir tane. Fahriye Evcen'e geldim de.
Fahriye Evcen.
Aynen.
Ya sen aşağı in de öyle şey yapalım ya. Sen aşağı in de beraber çıkalım.
Ay bir daha hayatta inmem kocacığım bir daha vallahi.
Hadi.
Geleceksen gel yani. Gelmeyeceksen başkası gelecek. İnemem yani.
Ya ama bak ben senin için geldim.
E tamam gel güven aşkım yani ne? Zindana girmeyeceksin ki yani güvenlikten geçeceksin.
Tamam. Kaç numara?
16 kocacığım.
B blok 16.
Hı hı.
Tamam. Dur ben şey yapayım da.
Kapatma. Abi elinde çay olanlar birer tane çay atabilir mi Allah aşkına?
Kapatmayayım. Ha.
Birer tane çayınız var mı? Abi şu çay görevini yapayım ya. 50 tane çay kaldı ya. Hadi kurban olayım. Sonra son iki çay görevi. Herkes birer tane atsa Allah'ın izniyle yapacağım fazlasını ya. Salih kesene bereket Salih abi.
B blok 16 numara.
Salih abi sen fazlasını yaparsın.
Erol. Araç dışarı park etmedi. Çıkacağım yere ya.